Diyarbakır'daki oy yüzdelerini öğreneceğiz. Nihat yetmiş yedi, Derya yirmi üç.
Ben Nihat Doğan'ın kazanmasını isterdim.
Beş defa gitmiş olduğu yarışta hiç finallere kaldı mı?
Çok konuştuğu için kaybetti bence.
Kör cehalet insanı çirkefleştirir.
Efendilik kazandı tabii.
Dün akşam milyonlar bu sahnelere kilitlendi ve saatler geçtikçe gerilim arttı.
Evet, geldim.
Sonuçlar yavaş yavaş il il açıklandı. Sanki bir yarışma finali değil de seçim gecesi gibiydi.
Açıyorum. evet, Gaziantep'teki bakalım o yüzdeleri.
Hak eden kazandı yani.
Derya hak etti.
Efendiliğiyle kazandı tabii.
Derya diyorum. Mersin Derya diyor.
Vallahi ben Derya, Derya'yı tutuyordum. Şahane oldu.
Doğru kişi kazandı bana göre. Efendi.
Gecenin galibi ezici oy çoğunluğuyla Derya Büyükuncu oldu. Birçok kişi yetmiş gün boyunca hiçbir kavgaya karışmadan sessiz sakin yarışan Derya'nın kazanmasına sevinirken Nihat Doğan hayranları ise büyük şoktaydı.
Derya mı kazanmalıydı sence, Nihat mı?
Nihat.
Ve alnımın akıyla geldim. Kıbrıs'ta finalde Derya'yı yendim.
Nihat Doğan tarafından.
Eyvah, hemen geri vites yapalım abi.
Evet.
Bence Nihat kazanmalıydı çünkü hak etti. Çok mücadele verdi çocuk, çok.
Dün akşam yetmiş gündür süren Survivor'ın final gecesiydi ama sanki bir seçim gecesi gibiydi. Sonuçlar il il açıklandı. Vatandaş kendini sandık başına gitmiş gibi hissetti. İnsanlara böyle bir misyon yüklemeyiz ama sanki Nihat Doğan Anadolu insanını temsil ediyordu. Derya Büyükuncu da Beyaz Türkleri. Zaten konuşmalarda o noktaya geliyordu.
Kör cehalet insanı çirkefleştirir. Suskunluğum asaletimdendir. Lakin her söylenen söze verecek bir cevabım vardır.
Çok kibar, çok efendi.
Beyefendiliğinle kazandı.
İlk önce söylenen lafa bakarım, laf mıdır diye. Sonra söylenen, söyleyen kişiye bakarım, adam mıdır diye.
Sakinliği onu başarıya götürdü.
Bizim bu başarımızı bir Anadolu çocuğunu, halkın içinden gelmiş bir çocuğun, yılların sporcularına karşı dişe diş korakor mücadele verip bileğinin hakkıyla.
İşte bu ben halk çocuğuyum tavrı ve konuşmaları nedeniyle çoğunluk Nihat Doğan kesin kazanır gözüyle bakıyordu. Ama gecenin sonunda açıklanan sonuç aksini gösteriyordu.
Derya Büyükuncu!
Peki ama yarışmanın favori ismi nasıl oldu da ipi göğüsleyemedi?
Çok konuştuğu için kaybetti bence.
Nihat dır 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 konuştu. Kavga kimseyle geçinmedi.
Derya, Kıbrıs'ta bekle. Kıbrıs'taki final yarışında seni devireceğim demiştim.
Çeneden kaybetti. Sükût her zaman altındır.
Derya'yı küçük gördü.
evet, Herkesle kavga yaptı.
Ben seni de satın alırım paramla dedi. Sen.
Eğer Derya'nın şampiyonluk için halktan S M S dilenmesini...
Kendi kuyusuna kendi düştü diyelim şuna.
S M S'ler oynadı ya Nihat.
Beş defa gitmiş olduğu yarışta hiç finallere kaldı mı?
E, çok bıdı bıdı yaptı Nihat. Çok bilmişlik yaptı.
Ben buraya kazanarak Derya'yı yıkarak oturdum.
Tartışmalar ve kavgalar şüphesiz ki etkili oldu sonuçta.
Derya S M S ile geldi yapıyor.
Ama ipleri koparan işte bu sözler oldu.
Açıkçası ben Derya'ya da buradan bir şey söylüyorum. Derya'nın kendisi federasyondan atılmış bir sporcudur. Bir, beş defa olimpiyat yarışlarına gitti. Beş defa gitmiş olduğu yarışta hiç finallere kaldı mı veya hiçbir madalya getirdi mi?
Derya sporcu, Türkiye'yi temsil ediyor. Kaç yerde temsil etmiş. Yani bu bizim şerefimiz.
Eğer Derya'nın şampiyonluk için halktan S M S dilenmesini çok önemliyse biz Derya'ya aramızda toplardık, sponsor olurduk, kardeşimizi gö- gönderirdik olimpiyatlara. Buraya da gelip yarışmasına gerek yoktu.
Hissettirmiyordu ama ağır konuşuyordu. Yani halk bunu gördü. Zaten yuu diye bağırdılar.
Gecenin sonunda bütün illerden oylama sonuçları geldiğinde Nihat Doğan kendinden oldukça emin gözüküyor, hatta gülüyordu. Ancak tıpkı bugün vatandaşın sokakta yaptığı gibi dün akşam da oylara yansıdı tepkiler.
Derya Büyükuncu!
Ben Derya taraftarıydım. Derya kazandı.
Bence o daha çok hak ediyordu. Nihat çünkü sürekli sağa sola sataşıyordu.
Nihat'ın kaybetmesi yani onu insanların sevmemesi herhalde.